Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Göktuğ?
P S V S atacağız.
Evet arkadaşlar, bu artık bu serimiz artık otuz gün boyunca sürecek. otuz gün boyunca kaç maç kazanan otuz üç puan, ee, ka- beraberlik biterse bir puan, ama yeniden de sıfır puan zaten biliyorsunuzdur. Ee, biz bir maçımıza geçelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldi, hemen tabloyu tanıtıyorum. David Villa, Mbappe, Messi, Barcola, Ver, Emery, sonra Pedri, sonra e, Gabriel Magalhaes, Gvardiol, Upamecano, Upamec Upamecano işte, e, Alexander Arnold ve Oblak. Göktürk kendi kadronu tanıt hemen.
David Villa, Vinicius Junior, Nico Williams, Andres Iniesta, Olis, N'Golo Kante, Belletti, Bastoni, Tony Adams, Ricardo, Victoria.
Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde maçımıza geçiyoruz. Maçımız on beş dakika, bir kere on beş dakika, ikinci kere on beş dakika sürecek.
Arkadaşlar kim kazanır yorumlara yazın.
Evet.
Ama ileri sarmadan yazın.
Sermaye doğru bilenlere ve kimin kaç kaç kazanacağını bilenlere ben kalp Göktuğ yorum atacak.
Evet.
Hemen. Çok güzel kestin. İndirdin.
Aa!
Ya!
Oh!
Çok kötü vurdu ya. Ya gol pozisyonunda ne yapıyorsun ya David ya?
Biz e, biz bir maç attık. Biz bir maçta attık bir önceki maç. Bir maç attık yine e, böyle bir pozisyon kaçır, kaçtı. Yani çok hızlı atak yapıyor Ayaz.
Ah!
Aa!
Oğlum.
Bu sefer senin kaleci değil benim kaleci devleşiyor.
<laughs> Evet. Bir kere Göktuğ'la maç yaptık. Şey, benim kaleci devleşmişti. Şey, yirmi şut kurtardı, iki tane yedi ama. Ya ya ama tut ya.
Upamecano, bir önceki maçta yine Upamecano ile kaptırmıştı. Ve gol atmıştım.
Ama bu mekanı nasıl yere düştü ben onu merak ediyorum ya.
Yani üçüncü dakika bir de. Aynı dakikalar.
Messi'yi oynatmasa mıydım keşke ya.
Oha dur.
Uzaklaştıracağım direkt çünkü hiç riske atamam.
Upamecano hayır. Ne yapıyorsun? Alexander Arnold. Pedri ne yapıyorsun? Vur, keşke uzaklaştırsaydım. Oh, Oblak. Bu arada ya ben o David, David Villa'yla olan o pozisyon kaçmayacaktı. İki tane David Villa'yla golüm vardı. İkisini de kaleci aldı ya. Bir anlık gol sandım ha.
Ha?
Bir anlık gol sandım. Bir anlık bir kalp krizi. Ya geçmedi ya.
Koş, yetişemez ki.
Kesin gol yiyecekken Upamecano, Upamecano çok fena şey yapıyor.
Ya pas versin.
Benim defansım en iyi defansım Upamecano.
Benim de son adam.
Bence seninki Belletti kanka.
Ha?
Be, kanka bence seninki Tony Adams değil. Seninki bence Belletti.
Olabilir.
Ya da Bastoni kanka. İkisi de çok. Çünkü Bastoni de çok iyi.
Pas ver o. Ver artık kanka.
Hayır. Tamam o kaleci de.
Puh.
Yani onu da yemez ya. Bir, bir zahmet. Tutamaz, tutamazdı değildir yani. Ay ne yapıyorsun? Elim çarptı yanlışlıkla, pasa bastım ama şuta bastım. Geri pozisyon gitti ya. Upamecano indireceksin onu. Geç geç hemen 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 koş stoperle stopere. Lan dur, oyunum dondu, bir dakika Göktü.
Tamam.
Tamam.
Yavaş attım ben sana.
Şey o, kapatmak zorunda kalacaktım videoyu az kalsın ha.
Niye?
Şey oyunum dondu ya, kapatınca kapanıyor ananı. Oh oh oh. Hemen hızlı bir şekilde şöyle. Pedri Ro
Oho.
Oğlum ben bir şey yapmadım, sen kaydın.
Ben bir şey yapmadım, opsiyonel. Ama yedim. İyi kokusu geldi.
<laughs> Yemedin, kay, kayma, kaymasan atacaktım var ya.
Tamam gelmemiş. Burnum tıkalı ya, bazen öyle gelebiliyor.
Burnum tıkalı kanki. Upamecano. Kaleci.
Bir hata daha gelir.
Hayır, oyunum donuyor. Ama Allah'tan. Ya hadi.
Hayır ya.
Ya hayır ya.
Bastoni.
Ne anlatıyorsun oğlum, o kadar da değil.
Oyunum benim çok kasıyor şu an.
Benim de arada kasıyor. Hayır ya. Tony Adams. Vallahi Tony Adams o ayağa koymasa var ya. El Fatiha Rabbil Alem.
Ne oluyor lan?
Ya gel artık şu top ya.
Hayır.
Ya! Kanka senin kaleci devleşmeye başladı. Senin kaleci devleşmeye başladı, dur.
Uçtu baksana.
Kaleci devleşmeye başladı. Sakin ol kaleci. Calm down baby.
Abi abi. Hayır. Yes.
Tamam bu Upamecano alır onu.
Öldü bu.
Ya benim bir gol atmam lazım ya.
Ha?
Benim bir gol atmam lazım artık. Şöyle. Yes be! Telefon kırılacaktı bu arada. Şey öyle bir bıraktım ki. Telefonu Fatih'e bir, bir, bir anlık bir, bir anlık saygı duruşu. Telefonuma.
Hadi ağlama bakalım. Hadi lan.
Hadi Allah'ıma kanka. Hadi lan. Yes! O bak. Kaleciler devleşiyor oğlum. Bir dakika sakin olun kaleciler. Hı? Ama ben benimki olmasın.
Benimki de olmasın.
Ya nereye gidiyor ya? Uzaklaş. Aa, adamsın. Vallahi vallahi bir anlık şey saygı duruşundaydım. Bir anlık saygı duruşu. Bir dakika saygı duruşu. İndirdin onu.
Çok kalabalık geliyor, olamaz.
Anne.
Hadi hadi hadi.
Tamam bir dakika.
Aga be. Ben de değil. Hayır hayır hayır. Yes.
Pas veremedim. Pas verecektim tam.
Ben buna boşuna aşınılmaz defans basmadım.
Tı.
Tabii adamsa aşınılmaz defans bastım.
Hayır. Ha, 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 ha.
Abi Vinicius çok iyi şey ayak içi atıyordu.
Bir dakika kanka.
Hadi.
Tamam başlıyoruz. Başladım. Allah ne verdiyse. Dın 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 dın. Oha.
Feyzullah. Oo, çok mu çekiyorsun oğlum?
Şu çeksen bile daha mantıklıydı. Bu ne?
Hayır. Hey. Yes, Kante, Kante, Pempe.
Kante ya, Kante ya, N'Golo Kante ya.
Çok erken verdim pası. Bir kere daha hadi kaptır la. Kaptır la, kaptır la.
Oha ya.
Kaptır la.
Hayır ya, hayır hayır. Niye kaptırayım oğlum, hayırdır?
Neden kaptırma? Hadi.
Hayır. Çıkar çık kale çık. Ya çık artık çık ya. Benim kaleci çıkmayı bilmiyor ya. Hangi tuş, bir, bir şey söyleyeyim mi? Bir anlık hangi tuşun çıkma tuşu olduğunu unuttum.
Ne?
Çıkacaktım. Kaleci çıkartacaktım. Bir anda çıkma tuşunu unuttum.
Şey e, çıkartma tuşu hangisi biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hani şu depara alta kaydırıyor çıkıyor.
Tabii biliyorum ya, unuttum işte. Bir anlık bir...
Kante.
Aa! iki bir ya. Hayır, benim çevirmem lazım ya. Penaltılara gitse alırım aslında. Oha kanka. Aa, o kadar da değil. O kadar da değil kanka yani. Ya Tony Adams'ı geçemiyoruz ya.
Hayır. Hayır. Yok yok öyle bir şey yok ya.
Ya oğlum ya, adamın ayağına çarptı, yoksa gol atacaktım. Şey adama ve arkadaşıma vermiştim ya. Tam verecektim. Tamam.
Bitti.
İki, bir. Arkadaşlar ilk yarı bitti. Birazcık dinlenip geliyoruz. Heh, neyse.
Bu arada sana çok önemli bir bilgi vereyim mi?
Evet arkadaşlar başladık.
Maça sen başlayacaksın.
Çok büyük bir şeydi. Evet arkadaşlar başladım. Hemen başladık arkadaşlar hemen. Barcola'ya. Barcola çok... Ne Barcola? Barcola!
Barcola adamın dibisin sen Barcola.
Barcola kola içmeyi canına avradını. Barcola kola, kola içmeyi çok sever.
Sen ciddi olamazsın.
<laughs> Çok iyi espriydi.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Oraya gidiyordu da ben hızlı bir şekilde verdi.
Ya kanka konu ne küçük?
Ya.
Kante'nin ayağını yiyeyim senin, tamam mı çocuk?
Tony Adams'ın da üstüne gitmezsin ama ya şey David Villa mı hangisiydi? Kimdi o? David Villa'ydı galiba. Tony Adams'ı geçemiyoruz ki, adam aşılmaz. Defans başmış, harbi aşılmaz. Pedri.
Bir tane golü onun sayesinde yedim ama. Hadi koş koş.
Yok yok yok, hayır hayır hayır, asla asla.
Depar. Depar. Iniesta depar. Açtı.
Kanka bir anlık ee, altıma yaptım da.
Bir şey diyeceğim. Ee, sen bu videonun başlığını koyacaksın ya. Ee, parantez içinde küfürlü yazsana. Bir şey diyeceğim de.
Ha?
Tamam yok ya da yazma boş ver.
Boş verelim kanka, biz hiç küfür etmeyiz, biz saygılı bir çocuklar. Saygılıyız biz. Biz çok saygılıyız.
Ya kanka ben oraya mı dedim?
Bana niye soruyorsun?
Ona ne avradını? Oh.
Geçmez, geçse var ya. Geçse El Fatiha Göktuğ üç iki.
Abi şarjım biraz azaldı benim.
Biraz.
He?
Biraz yanlış. Hepsi doğru.
Hadi.
Hadi ya geç artık ya. Ya bana top gelmiş. Nereye geldi o top? Hayır geç ya. Bastoni ya. Hayır.
Sen neden bahsediyorsun?
Çünkü Bastoni yüzünden geçmiyor top. Hayır. Hayır.
Ne yaptın?
Çok adam atlayamadı ki Nico Williams kafa vurabilirdi yani.
Kanka kaleye vurdum ha.
Ne?
Mavi şut vurdum. Mavi vurdum, yemin ederim mavi vurdum.
Gördüm zaten mavi vurdun da uç kaleye vurduğunu anlamadım.
Oha oğlum ne, ne yaptı o ya? Atabilirdim ya.
Ne oluyor?
Kime verdim? Ben kullanıyorum. Vurayım mı? Ya. Vuracağım ben.
Vurma oha kanka.
Ya bakayım. Aa, neyse vuracağım ben. Oh!
O az kalsın El Fatiha Rabbin alem. Ama güzel gitmiş bu arada. Fatiha. Allah Mbappe geçmedi ya. Upamecano, Kaykan. Adamsın Alexander Arnold.
Kalabalık geldi. Oh my god.
Berabere biterse bir puan alacağız ikimizde. Ama berabere bitme ihtimali yok. Pardon, berabere bitme ihtimali yok. Arada olacak da. Çünkü bu uzatmalar ve penaltılar açık. Altıma yaptım.
Milliyet'e benim şutları iyi. Bak lütfen düzgün git ve gol. Hadi.
Oh, ya kanka.
Yok. Ya.
Arka doksana yapıştı.
Kanka bak.
Arka doksanı çok severiz.
Aa.
Upamecano. Arnold adamsın.
Çok kötü ya. Oha.
Ya ne yapıyorsun? Niye zıplıyorsun oğlum? Adamı gördün mü? Zıplıyor. Şey zıplayıver çakırgim. Hoplayıver çakırgim. Çok iyisin Gvardiol. Ha! Oğlum bir şey söyleyeceğim. Çok fena oynuyoruz biz şu anda. Kaleciler çok devleşmeye başladı. Bir şey oluyor kalecilere.
Arka direk ya.
Evet arka arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arka direk nasıl vurur? Göktürk izliyorsun. <laughs> Ya nereye veriyorsun?
Oha
Ben oraya mı ver dedim.
Kanka ne yapıyorsun ama? Alanı.
Hayır, elim terledi, oynayamıyorum çok iyi.
Hadi.
Yes! Adamsın Oblak.
Yes, Oblak oğlum. Kaleciler devleşiyor. Benim kaleci gene bir devleşti. Be Allah da nasıl vurdu onu?
Arnold'un ensesi çarptı.
Arnold'un ensesi sinemalarda. Oblak adamsın. Hayır hayır hayır, çok sıkıntılı. Hayır N'Golo Kante.
Ya kanka hadi. Ya.
Offside mı?
Ya ya. <laughs> Oha ben abi bir şey diyeceğim, yerdeyim ben.
Yes. Ne? Ben bir şey yapmadım oğlum, ne? Ne alaka? Abi anlamadım ben, abi ben anlamadım. Ben, ben yapmadım oğlum. Ya Mbappe ayak koysaydın keşke, onu alsaydın sonra verirdin Davide. Hayır hayır, ona verme. Ona ver hadi. Ya! Bastoni! Yiyeceğim seni Bastoni.
Ya Göztepe defansı gibi oldular bu sonra.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bana değmedi, sana değmedi mi o?
Ne inanılmaz yürüydü.
Ben öyle gördüm bu arada. Bana öyle geldi.
Sen neydin?
Ben vurdum onu biliyoruz kanka.
Hayır. Hayır.
Ya ne? Ya ne yapıyorsunuz ya? Yanlışlıkla pasa bastım ben ya.
Yes be.
Hepsi benim suçum. üç iki olabilirdi bu maç ya. Ya işte kayın bir kırmızı kart aldı. Değil mi bir anda?
Oh be. Nereden nereye sürdüm o gol?
Şey Rafa Silva.
Hadi.
Rafa Silva gibi sürdün.
Al topu ya. Hayır.
Ne kadar iyi geçmedim ama kanka, Mbappe hakkını ver.
Ha?
Harbi iyi geçmedim Mbappe.
Harbi.
Ah! Ya hayır hayır ya. Gol değil sandım bu arada ben.
Gol be.
Hayır oğlum be. Ben bu maçı... Bir dakika.
Hücuma çekecekti mi?
Bitti tamam.
Ya biliyorum ya.
Ya hayır ya. Gel lan. Gel lan Bark.
Hadi. Ya koşamadık.
Abartma kanka.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok darlıyorsun sen. Ondan dolayı benim artık şey, hayır hayır sıçtık sıçtık sıçtık. Ya dört iki sıçtık ya.
Kanka üç tane sen bana yaz direkt.
Ben bilmiyoruz kanka, ya çevirirsem.
Hani?
Ya çevirirsem.
Kanka e, dört dakika kaldı. Oha uçuyorlar.
Ya bırak bırak doğru adam yiyeceğim seni ha. Biz de gücüme alıyorum lan kulübümü. Aha lan aha sıçtı. Zaten üç puan arkadaşlar Göktü. <laughs> üç puanı yazdık bile. Burada çevir bak kale, kaleye vuruyorum gol giriyor.
Ya da ya da uzaklaştırla gol atıyorum. Uzaklaştırıyorum bir bakacağım.
üç tane bir dedim. Son dakikalarda çok şey oldu ya. Göktü son dakikalarda uçuşa bir geçti. At kanka olmaz öyle. Öl lan. Ananın.
Ver. Versene. Ya ver işte kanka bak. Bak ver bana, ben kendi kaleme gol atarım. Bak bana verin. Bak bana ver. Bak ver bana.
Şimdi videoyu atmıyorum değil mi aslında?
Eyvallah.
Video.
Ben kendi kaleme atarım. Bekle. Dur kendi kaleme atacağım ama.
Kanka videoyu atmıyorum. Video şey bir ahlaksızlık oldu da. Kanka bir işim çıktı, benim videoyu kapatmak zorundayım. Hadi görüşürüz.
Ya niye? Ya Ayaz ya.
Kanka bir iş çıktı. Aa, video kapanmış lan. Kanka videom kapanmış.
Ya kanka.
Benim bir şey suçum yok kanka, video kapanmış.
Ya Ayaz ya.
Valla bilerek kapatmamış. Şey ilk, ilk yerden beri açmayı unutmuşum aslında. Galiba.
Ya Ayaz ya.
Oh! Oh! Lan o gol gelseydi ne olurdu var ya.
Ya Ayaz ya.
Şakaydı.
Ya.
<laughs> Yok kanka videoyu kapat. Oğlum o gol gelseydi çok iyi olmaz mıydı?
Harbi abi de videoda.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir video daha çekeceğiz. Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs>